Herkese merhabalar arkadaşlar. Sunacademy'den e, Ayşenur ben. E, bugün Bangkok'ta bir tekne turuna çıkıyoruz birlikte. E, size şimdiye kadar Bangkok'ta nereler var, hangi mahallelerde neler yapabiliriz bunlardan bahsettim. E, bugün de biraz daha e, farklı olarak Bangkok'u size e, denizden göstermek istiyorum. E, burada e, bu tekne turları turistik turlar olarak da geçiyor. Ve e, özel teknelerle gidebileceğiniz gibi aynı zamanda belli duraklar arasında olan, yani bu e, public dediğimiz devlete ait olan tekneler de var. E, burada öyle bir durum yapmışlar ki bunu gayet turistik olarak e, gerçekleştiriyorsunuz. Tüm o turistik yerleri gezebileceğiniz duraklar var. E, ve bir gün boyunca e, bilet alıyorsunuz. E, işte sabah altıda başlıyor e, ve akşam e, yediye kadar e, bu seferler devam ediyor. E, İstediğiniz durakta iniyorsunuz, oraya geziyorsunuz. Sonra tekrar e, aynı şekilde e, tekrar bir ücret ödemeden tekrar e, diğer durağa e, botla, yani tekneyle birlikte gidebiliyorsunuz. Ve hem turistik olarak hem bu e, Bangkok'u e, nehir boyunca keşfetmek için güzel bir alternatif yapmışlar ve fiyatı da e, yüz elli baht. E, O yüzden eğer siz de Bangkok'a gelecekseniz, daha havadar bir şekilde aynı zamanda çevreyi keşfetmek istiyorsanız bu turlara siz de katılabilirsiniz. Ben şimdi turistik yerlerde çok dolaşmak istemiyorum. Biraz daha nehir etrafındaki Bangkok'u bir de bu şekilde görmek ve sizlere de göstermek istiyorum. Eğer kısıtlı zamanınız varsa metro ya da farklı seçenekleri kullanmaktansa aynı zamanda turistik yerleri de bu turlarla keşfedebilirsiniz. Çünkü tüm gün boyunca kullanabileceğiniz bir bilet var ve fiyatı yüz elli baht. O yüzden oldukça uygun bir alternatif olarak sizi bekliyor. İsterseniz karadan devam edebilirsiniz, isterseniz nehir boyunca keşfe devam edebilirsiniz. Hadi gelin hep birlikte bakalım neler var Bangkok'u bir de nehirden keşfedelim. Hoş geldiniz. Şimdi farklı bir duraktayız. Gördüğünüz gibi herkes e, turist. Zaten Bangkok özellikle ve aslında tüm Tayland e, turistik anlamında çok popüler. Yalnızca Avrupa olarak düşünmeyin, aynı zamanda Asya kültüründen de birçok insanı e, burada görebiliyorsunuz. Özellikle Japonya, e, bunun haricinde Kore e, ve Çin gibi ülkelerden de birçok e, kişiyi Tayland'da seyahat ederken görebilirsiniz. E, zaten onlara da hem saat farkı anlamında çok yakın hem de aynı şekilde e, günlük hayat ya da e, kültürel anlamda da birbirlerine yakın oldukları için e, ve Tayland aynı zamanda e, daha sıcak bir iklime sahip olduğu için ve ucuz olduğu için de e, birçok kişi buraya hem tatil için geliyor, aynı zamanda bu dil okulları için de geçerli. E, yine aynı şekilde Avrupa'dan, e, özellikle Almanya'dan, Fransa'dan e, ve bunun haricinde e, İtalya'dan, e, Japonya'dan, e, Güney Kore'den, e, Moğolistan'dan öğrenciler var mesela dil okulunda. Şu an aktif olarak eğitim almak isteyen e, alan aynı zamanda. O yüzden e, siz de eğer daha uygun e, fiyatlarla eğitim almak istiyorsanız e, Tayland'da e, dil eğitimini de uluslararası standartlarda ve İngilizce öğretmenlerle birlikte değerlendirebilirsiniz. Burası saray bölgesi olarak geçiyor. Aynı zamanda gördüğünüz gibi şunlar da küçük Tayland tekneleri. Burada da özel gruplarla yine e, rehberli turlar düzenleyebilirsiniz. Ya da akşamları yemekli turlar düzenleniyor. Aynı zamanda akşamda eğer vaktiniz varsa o tarz turlara e, katılmanızı tavsiye ediyorum. Farklı bir alternatif olacaktır. O Grand Palace ve aynı şekilde en büyük tapınaklarından biri olan Wat Tao, yani bu en uzunlarından birisi ve o burada yan yana yer alıyorlar. Aynı şekilde yürüme mesafesindeler. Bu durakta inip rahatlıkla tüm buraları keşfedebiliyorsunuz. Aynı zamanda Tayland'ın mimarisini de şöyle genel olarak görebilirsiniz. E, tabii burası Tayland'ın bu taraf eski bölgesi. Bir de aynı zamanda yeni yüzü var Tayland'ın. O da şöyle ileride gökdelenler bölgesi diyebiliriz. Oranın adı Sukhumvit diye geçiyor. Metro istasyonuyla da oraya rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Line dedikleri bir sistem var, bir metro ağı var, çok geniş. Ora, bu hat üzerinde oraya rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Bu tapınaklar bölgesinden de bu metro ağı başlıyor. Yine metro ile de ulaşmak isterseniz buraya rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bu şekilde aynı zamanda en güzel eserleri e, tapınaklarda görebiliyorsunuz. E, işlemelerini, dekorasyonlarını görmek isterseniz ayrıca e, tek tek ayrıca birkaç gün ayırıp ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, burası da Wat Arun, e, yani e, mermer tapınak olarak geçiyor.
Buraya da eğer ziyaret etmek isterseniz yine buradaki e, durakta iniyorsunuz. Ziyaretinizi gerçekleştiriyorsunuz. Sonrasında devam ediyorsunuz. Burası da oldukça popüler ve turistik bir yer. Gördüğünüz gibi.
ท่าเรือต่อไป ราชินี เอ็น เจ็ด สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชินี ราชินี For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้